Kesilen muayene ve ilaç katkı paylarının kaldırılması.
Başkanımız Sayın Ümit Erkol'u buraya davet üzere işçi, memur seniyorum. Yıllarca alın teri döken Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sordular, peki bizim mitinge gelir bir selamlar mısınız diye. Dedim ki alnından ter akan, o terden bereket fışkırtan, emeğiyle geçinen emekçiyi selamlamayacağız da, emekli olmuş da hakkı yenilen emeklileri selamlamayacağız da kimi selamlayacağız? Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Her şey alt üst olacak. İşte böyle bir kazanımdır bütçe kaçması ve sürekli ben hesabı beş yıl ve sürekli hesap vermek, denetlenmek ister. O yüzden birileri oyu aldım beş yıl ben bilirim. Sen beni seçtin, gerisini ben seçerim. Rektörü ben atarım, valiyi ben atarım, emniyet müdürünü, bakanı, bürokratı ben atarım. Beş yıl keyfime bakarım diyen bir anlayışa karşı işte madem meclis anlamsızdır, madem bütçe hakkı artık tanınmamaktadır, o zaman meclis meydandır, meydanlardır, sokaktır. İşte bugünkü bu birlikteliğimizin, yurttaş birlikteliğinin ortaya koyduğu iradenin kıymeti de tam buradadır. Doğru yerdesiniz, doğru yapmaktasınız, siz tarihin doğru tarafındasınız. Tek adam yine kaybedecek, yine yurttaş bütçe hakkını söke söke alacaktır. O gün en düşük emekli maaşı sekiz çeyrek altın alabiliyordu. Bugün en düşük emekli maaşı bir buçuk çeyrek altın alabiliyor. Bakın bir iktidar bizi sekizden yediye, sekizden altı buçuğa geriletmemiş. Sekizden bir buçuğa getirmiş. Bu ülkede emeklilerin ve emekçilerin Hakları adeta azalmakta, gerilemekte değil, sömürülmekte değil, çalınmaktadır, gasp edilmektedir. Büyük bir haksızlık, büyük bir vicdansızlık emekliler için barınma sorununu, aldığı maaşla barınsa aç kalma, karnını doyursa sokakta kalma sorununu getirmiştir. İyi bir yaşam sürme hakkından, karnını doyurmasından, çocuğunun eğitiminden geleceğe dair tüm beklentileri karşılanması bir şeye bağlıdır. Emekliler, emekçiler sekiz çeyrek altınla başlayan hikayeyi bugün bir buçuk çeyrek altınla artık sefalet noktasında sürdürmeye çalışıyor. Bir şey kaybedildiği yerde bulunur. Bugün bir emekli gidip şuradaki bir kuyumcudan bir çeyrek altın alsa, eve gittiğinde baksa ki çantada yok, cebinde yok, aklı çıkar, yol boyunca gider, geri geri gider, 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 kaybettiğini düşürdüğü yerde arar. Bizim emeklimiz sekiz çeyrek altından bir buçuk çeyrek altına, bizim emekçimiz yedi çeyrekten iki çeyreğe gerilerken o beş çeyrek altını, altı çeyrek altını arıyorsa bulacağı yer tam da kaybettiği noktadır. Biz üç Kasım iki bin iki günü Recep Tayyip Erdoğan'ı bu ülkeye iktidar yaparak haktan yana, hukuktan yana, adaletten yana, emekliden ve emekçiden yana hepimizin ortak geleceğini kurtarmak için birlikte mücadele etmekten yana bir iktidarı birlikte kurmalıyız. O yüzden, o yüzden bu meydanların susmayan ve dinmeyen sloganıyla sizin iradenizi saygılarken bir kez daha bu meydanı selamlıyorum. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber, kurtuluş yok.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.